Oo. Trafik yani. Şimdi dönüşte bu trafiğe mi takılacaksın abi?
Ha?
Dönüşte bu trafiğe mi takılacaksın?
Ben sistemde takılmam. O kadar giderim yine takılmam.
Sanki bu yol genişlemiş gibi değil mi ya? Dün akşam daha da herhalde. Benim anlamadığım bir şey var. Şimdi alt geçit yapıyor ya buraya. Burada niye yol daraltıyor? Ben onu anlamadım.
Orayı genişlettiler. Arabalar hani trafik oluyor diye.
Ha.
Anladın mı? E, alt, üst, e, alt geçit yukarıda. Karakolun orada.
Valilikten yukarıda. Evet.
Şunları alalım mı?
Ne?
Şunları alalım mı?
Hayri abi link attım ya Hayri abi. Sadece gülümseme atmış. WhatsApp'tan cevap yazmış. <laughs> Linki tıklasa baksa şu anda canlı canlı görür.
Ya ben maç yapıyorum.
Kimse gelmiyor.
Bir bir söndüler, dost bildim kalleşler, yoldan Döndüler. Her topluma girdim, onlar gittiler. Ezdi tükenmedik, bilmez yordu geceler. Her topluma girdim ama onlar gittiler. Ezdi tükenmedik, bildi zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Eskortluk mu yapıyor bu önünüzdeki?
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan oldu.
Tahminen.
Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Yok.
Geceler, geceler, yıktı geceler. Geceler, geceler, zalim geceler. Gecemde gündüz oldu, demir mangalda. Dört duvar oldu, bir de kapıda. Dört duvar oldu.
Oo.
Sayamadım vallahi billahi seneler oldu, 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 çok sene oldu.
Vince bak. Üst geçidi söküyorlar.
Üst geçidi yapıyorlar.
Yapıyorlar mı?
Geceler, geceler,
Bu tarafa git. Sola. Yanaş yanaş yanaş. Gel gel sen de tepemize gel. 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 Hadi sağdan dön. Soldan dön. Allah Allah. İşte ben bu yüzden ehliyet alamam abi. Devam et, bekleme yapma.
Annem yanına Allah'a geleceğim. Ölmeden gitmeden babam elini öpeceğim.
O merdiveni var ya, on saat uğraşlar yanaş.
Yar Allah nasip etse kıymet bileceğim.
Bak şimdi.
Ezdi tükenmedik bildi ama yordu geceler. Mevla nasip etse Siz orada beklersiniz, hatırı bileceğim bileceğim.
Çok beklersiniz.
Aynen.
Ezdi tükenmedik bildi yıktı geceler.
Hop biz de burada bekleriz.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu.
<laughs>
Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Yavaş, sakin, duracaksın.
Geceler, geceler, dümen geceler.
Önde bir kamyon var, yavaş yavaş ilerliyor.
Geceler, geceler, yordu geceler. Umudum gece, gecemle gündüz oldu oldu demir mangallar. Dört
Ha, önceden siz şurayı kullanıyordunuz değil mi?
Ha.
Orası mı kapanmış oldu şimdi? Yani şimdi gelen Safranbolu'dan gelen buraya girecek. Yok onu demiyor.
Ha o alt geçitten ha ha.
Alt geçit yapılırsa. Cuma pazarından çıkacak.
Aynen öyle.
Benim oradan çıkacak. L K. Böyle alt geçit çalışmasını da gösterelim.
Ya oradan gelin hemen önümüze gel bize geçeceğiz orası.
Biz salak mıyız? Soldan gidip de öne geçmedik. Yani Kıbrıs'ta otomotiv. Beyto sen nerede inecektin?
Beş bin evlerden doğru geçeyim de Bursa yüzüncü
Fazla yanaşma. Öndeki biraz acayip kaçıyor. Bu da yanaşıyor soluna doğru. Niye zıplattın arabayı?
Ben bu buradan çektim şeyde. Debriyajdan.
Araya kaçacak. Sinyali verdi. Ver abi bırak. Girsin bırak araya girsin bırak. Bırak garibim girsin.
Şimdi orada girmek isteyecek.
Yok. Yapış bunun arkasına. Bir iyilik yaptık artık.
Ha? En kötü çare düzelsin benim arabamı.
En canlısı buymuş ya. Şöyle. Evet ferahladı. E bugün pazar. Bu kadar yoğunluk olmaması lazım.
Yani dükkan sahipleri var.
Ne var?
Dükkan sahipleri gidiyor. Bilmem ne alıyor.
Ha. <clears throat> beş bin evlere dönecektik abi.
Ha?
beş bin evlerde bir tane yolcumuz var. beş bin evlere bırakacağız.
Resmi öyle.
Ha. Burada tabelayı gördüm. Şimdi buradan gideceğim. Gittin ya. Bu yolu takip et. Şimdi bu yol böyle dönecek. Döndü mü? Bak dönüyor şimdi. Bak iyi bak dönüyor bak. Dönüyor dönüyor bak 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 dönüyor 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 dönüyor. Ha, ver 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 yavaş. Şimdi tak ikiye.
Şimdi buradan aşağıya mı döneceğiz?
Yok. Buradan düz gideceksin.
Dünkü gibi
Ama dünkü buradaydı.
fark etmiyor. Buradan yukarıdan.
Sağa döneceğim buradan.
Ha, sağdan devam.
Sola mı? Sağdan devam et. Karakolun önünden dur. Bunu ver. O. Ne güzel döndü o öyle ha. Sinyaller de ister vur ister vurma dedi.
Ben de fili oluyorum değil mi?
Ha işte o yüzden ehliyet almayı istemiyorum ben de. Bak yoldan geçiyor. İşte insaniyetli ne diyorlar buna? Şoförler diyorlar. Ee, ya. Telefonu çarpıyor. Ana itfaiye buraya mı taşındı?
Ya.
Vay anasını. Senin orada değil miydi itfaiye?
Bir tane var burada.
Bir tane var.
Ya.
Ha, en yakın gelsin diye. Önce itfaiye gibi bir şey.
Yani.
He. Karabük'ten gelene kadar diyorsun. Kül olmaktansa yarı yarı.
Or, e, o, bir sıra e, yoğunluk var ya yolda.
He, buraya geçici olarak koydular.
Yani onun gibi bir şey.
Beyto ne tarafa gidiyoruz? Düz mü?
Aha, biraz sonra gidelim.
Buradan biz tekrar geri döneceğiz.
Niye?
Yo, dümdüz aşağı in.
Nereye gidiyoruz?
Abi orada ince.
Safranbolu geride kaldı. Sağda müsait bir yerde. Şurada titizin hemen yanında.
AYKUT abi görüşürüz abi.
Görüşürüz. Şey yapıyorum ya. Şey yaptığım için şey yapamıyorum.
Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanet ol.
Pasımı bırak abi.
Pasta bırak dedi. Ne yapıyorsun? Ne arıyorsun? Kartını mı arıyorsun?
Ağzıma vereceğim.
Aa biri geldi. Aa gitti. on bir dakika sonra ilk kez biri geldi.
Ben de Biga'ya gidiyorum.
Sen de aç.
Biga'ya gireceğim ben.
Ha. Yalnız dörtlerini aç da uyarı yemeyelim. Bu biraz önceki adam değil mi ya?
Ne yazıyor buraya? Ters koymuş. Kapalı mavi.
Kamerayı tersine nasıl çevirdin? Olmaz.
Yukarıda bir yerde.
Önce onun burada bir yerde de.
Onu nasıl becereceğim?
Ama ben bunu çok iyi açtım.
Çoklu.
Yayını kapat.
Abi onun sen şey bulman lazım. Neydi o, aklıma gelmedi.
Dur ya. Allah Allah.
Açamazsın.
Açtım.
Nereye koyacaksın? Şimdi sağa doğru döndüğün zaman güm diyecek, aşağı inecek. <laughs>
Ateş.
Dörtlerini kapat. Sola sinyal ver.
Araba yoksa gerek yok.
Olsun yine de ver. Ben olsam veririm. Nereye baksam gözlerim seni arıyor.
Şimdi benim sesim de gidiyor mu oraya?
Ee,
Zeki Müren de duyacak mı bizi? Geçsinler. Geç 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 geç. Tabii araba var ya, geç. Hiç oralı da olmuyorlar ha.
ya ya öncelik.
Ha, bu da ortada duruyor. Devam et, sağ serbest.
Biz kendisi verdi yolu.
Hayır, yolun ortasına kadar gelip bir de geri dönüyor ya. Bir acayipler ya. Vay be. Kendi tripodumu kendim yaparım diyorsun yani.
He?
Kendi tripodumu kendim yaparım diyorsun yani. Şöyle bir şey. <laughs>
Oğlum reklam sana Allah. Dumanın reklamı mı? Bırak.
İsmini söylemedim ki.
Aşka hudut çizilmiyor
Satılık. Bak müşteri de buldu. Hop. Geçti.
Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama.
Ha, sen de verdin mi gazı?
Aşka hudut çizilmiyor
Bak gaz veriyor, gaz veriyor.
mihriban.
Bir, iki, üç. Geç. Yavaş. Sakin. Nereye veriyorsun? Nereye? Ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Bak. Tövbe estağfurullah.
Ya bu ya ne diyor?
Gaza gelme abi. Ota gaza gel. Bak. Bunlar da kırmızı ışık talimatı. Yalnız bu tarafa çok yanaşmışsın. Şimdi o sana doğru gelecek motor. Evet. Trafik terörist mi?
Ha, bak.
Gaza gelme abi. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Bak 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 bak. Vallahi yakalanırsın. Radara yakalanırsın bak. <laughs> Tövbe tövbe. Hadi. Abi savuruyor. Yavaş savuruyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Adam nasıl gaz veriyor? Onlara bak nasıl gaz veriyor. Yok artık.
O nasıl bir gaz vermektir ya? Niye korna çalıyor? Hayır, kırmızı ışıkta belli etti o kendini biliyor musun ilk önce orada? İlk kırmızı ışıkta belli etti. İkincide de yanladı. Bilmiyor ki hadi sen de dönüyor o da dönüyor. Lan el frenini çektin tamam eyvallah da. Ya biz duramasaydık bindirseydik ne olacak? Suç kimde? Kimde abi?
Ha?
Suç kimde olurdu?
Onda.
Bak şimdi. Evet de. <laughs> Ama ne gaza getirdi ha. Gaza gel muhtar gaza gel.
Ya bir sen de eksiktin dönme.
Çekeyim. Bayağı da gaz veriyor ya geçecek ya. Bildiğin yüklendi motoru ağlattı adam. Hayret bir şey ya. İyi ki de açmışım ya. Sen de mi göremiyorsun şeyleri?
Ay, e, yok. E, ayna düzgün durmuyor. Ona ayar yapmam lazım.
Söyle bana. Yukarı.
Siz şey yap, bunu e, kendi kafasına göre oynuyor.
Ha. Hayır abi bir ara kendime kendime göre ayarlıyorum diyordu. Haydi. Adamın katılımcılarına bak, benim katılımcılara bak. Sıfır. Olmadı ya. Acaba şeyi aldı mı? Ne yazıyor? yirmi yedi kullan. Bak bak motorcunun geçtiği yere bakar mısın Allah aşkına ya.
Kenara
Ha ne bu?
kendini.
Teker teker silinirler aklımda. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Sen gez gez gez
Ha, Saka burada değil mi? Saka Demirci. Saka yazıyor.
Çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman.
Eğer biraz daha zorlasa herhalde motor patlardı. O nasıl geçti? Kafa kafaya gidiyordunuz abi.
Ha?
Sen mi çektin kendini, o mu?
Ben e, kafasında.
Kafa kafaya gidiyordunuz resmen.
Benzinde olsa ben onu, e, onu fazlasıyla solladıydım da.
Bir de şey yapıyor, rüzgar itiyor. Öyle böyle değil yani. Korktum resmen.
Sen de yaz yaz yaz.
Kenara yaz bütün sözlerimi.
İnanırım karşıma göster kendini.
Çık Belki zamanla teker teker silinirler
Farlar yukarı gösteriyor.
Ha?
Farkında mısın? Farlar yukarı doğru mu gösteriyor, düz mü gösteriyor senin?
Ne?
Senin farlar aşağıya mı gösteriyor?
Aşağıya gösteriyor. Ha.
Kapatalım bunu.